Aşık Sümmani Ortaokulu olarak Teknofest iki bin yirmi bire Ödevmatik projemiz ile katılıyoruz.
Bizim projemiz Ödevmatik. Projemizde aynı konuda eksikleri olan öğrenciler akran grupları oluşturacak ve o grupların başında bir öğretmen olacak. Öğretmenler de bilmedikleri eksikleri olduğu o konular hakkında ödevler dağıtacak. Ödevleri de öğrenciler birbirlerinin ödevlerini kontrol edebilecekler ve bu sayede öğretmenler öğrencilerin ödevlerini daha çabuk bir şekilde kontrol edebilecek.
Bizim burada bir farkımız var. Farkımız da öğretmenlerin ve öğrencilerin birbirlerinin ödevlerini kontrol edebilmesi. Bu kontrol sırasında öğrenciler birbirlerininkini ederlerken yani birbirlerinin kontrolünü yaptıklardan sonra yani daha kolay ödev kontrolü olabilecek, hocalara daha kolay ulaşabilecek, hocalar daha kolay onlara dönüş yapabilecek. Bununla birlikte eksi konularda eksik kalan öğrenciler de bunlara dönebilecek ve bu konularla ilgili kendini kavrama testleri, bunun gibi şeyler yapılacak. Yani konu eksikleri tamamlanacak, videolar olacak. Bunun gibi eksiklerle öğrenciler kendilerini tamamlayacak. Böyle bir böyle bir şey planlıyoruz. Bunu hayata geçirmeyi planlıyoruz.